Hareket bitti. Merak edici haber geldi. Beşiktaş transfer haberi, Kartal'da Romain Saiss bilmecesi. 10 dakika transfer haberi, Beşiktaş'ta yeni sezon öncesi çalışmalar devam ediyor. Siyah beyazlılarda özellikle savunma hattı konusunda Romain Saiss bilmecesi yaşanıyor. İşte transfere dair son detaylar. BJK Spor Haberleri. Beşiktaş'ta teknik direktör Şenol Güneş transfer dönemine dair raporunu yavaş yavaş netleştiriyor. Deneyimli teknik adamın savunmaya özellikle Premier Lig'den bir oyuncu istediği biliniyor ve bu kapsamda arayışlar sürüyor. Ancak sezon başında Premier Lig'den gelen ve 1.8 milyon euro yıllık ücret kazanan Romain Saiss'in durumu bu bölgeye yapılacak transferi doğrudan etkileyebilir. Fotomaç'ta yer alan haberde Premier Lig'den talipleri bulunan tecrübeli oyuncunun geleceğiyle ilgili olarak kararını sezon sonunda vereceği kaydedildi. Ekibimize katılacağını düşünüyor musunuz? Görüşlerinizi yorumlara bildirin.